Durun ya, durun, ne yapıyorsun?
Abi ya çekil ya, çekil çekil. Abi ya.
Ne yapıyorsunuz?
Ya bu çocuk seni ve Selin'i ayartıyor diye şey ettik biz.
Ne ayartması oğlum, ne diyorsun sen be?
İnanmıyorum size ya.
Neyse ben gitsem iyi olur çocuklar. Tanıştığımıza sevindim sizinle de.
Leyla, Dilara seni motoru çocukla aldatıyorsun dedi. İnanmıyorsan gel gör dedi.
Dilara!
Abicim iyi misin? Bir şeyin yok değil mi?
Kıvılcım da bana öyle dedi.
Ya bravo size ya.
Ama abi ben demiştim sana. Kavgaya gerek yok, kaba kuvvete gerek yok diye. Ama Ozan maço adam. Yani.
Oğlum sen demiyor muydun vuracağız ağzına ağzına gözüne gözüne vur vur inlesin diye.
Abi adam burada şimdi ayıp oluyor.
Defolun lan bu evden, defolun.
Hadi Leyla gidelim, yürü.
Ben taksiyle giderim.
Ne taksisi, olmaz öyle şey.
Ya sana ne ya, seninle konuşmuyorum.
Leyla aşkım bir dakika dur bak bir aç.
Ee, çok özür dileriz. Ee, vallahi abi, tamam ayağıma kask da orada.
Abicim aşkım sana sofrayı hazırlayayım mı?
Dilara bittin sen.
Oy sanayi oğlum, aldın mı biletleri?
He ana aldım.
He.
Bu gece.
Oh iyi. Şey yani tarhanalara bir şey olur ya ondan.
Ee, gidek de toplayak.
Ana gel sen beni dinle. Bırak babam gitsin toplasın tarhanaları. O kadar yol boşu boşuna gitme hiç.
Aa olmaz. Şey yani olmaz canım, baban yani babamız anlamaz değil mi?
Ee, gelinim doğru söylüyor. Baban anlamaz tarhana marhana toplamaktan. Yarısını ziyan zebil eder. Ben toplarım, kendi işimi kendim yaparım.
Tabii canım, hem insanın kendi işini kendi yapması gibi olur mu?
Yok ben hani yol yorgunluğu falan olur diye dediydim.
Ben gidem de namaz kılam. İçeride.
Ya inanmıyorum ya, nasıl yani?
Ya bildiğin takip etmişler. Dilara'nın abisine de tekme tokat daldılar.
İnanmıyorum.
Ya bütün olayları da Kıvılcım'la Dilara planlamış. Bizi motorla aldırmalar filan hepsi planlıymış.
Demek o yüzden Ozan bana öyle soğuk davranıyordu.
Ay, ama nasıl dövdüler abisini bir görsen.
Ay şikayetçi falan olmasa bari.
Ay olsun, çeksinler cezalarını.
Doğru söylüyorsun aslında. Yani madem bize böyle bir şey yakıştırabiliyorlar, çeksinler o zaman cezalarını.
Hoş geldin Ozan. Çeveslenme tamam mı Ezik? O beni görmeye geldi bir kere değil mi Ozan? Söyle ona.
Ee, hayır Kıvılcım, ben Selin'i görmeye geldim.
Ben de Leyla'yı.
Ay Dilara yine bir salaklık yaptı değil mi? Vallahi aptal o kız ya.
Merak etme sen Kıvılcım. Bu sefer asıl salaklığı Ozan'la Erdem yaptı.
Ee, hayatım bunu böyle ulu orta Kıvılcım'ın yanında konuşmasak ha?
Aa çok ayıp vallahi Ozan ya. Ben yabancı mıyım? Her bir şeyinizi biliyorum. Her bir şeyciğinizi.
Bu sefer özel Kıvılcım.
Evet özel özel hadi.
Ay tamam Ozan bak ayrılırsanız haberim olsun tamam mı? Ben
Buralardayım böyle bak. Bul beni, tamam mı?
Ya Selin'cim çok özür dilerim.
Özür dilerim Leyla.
Böyle bir şey yapabileceğimizi nasıl düşünürsünüz ya?
Takip etmeler, ev basmalar, adam dövmeler.
Özür dilerim aşkım.
Özür dilerim.
Tamam. O zaman özrünüzü kabul ediyoruz. Hadi uzatın bakalım yanaklarınızı.
Sahi mi?
E tabi tabi biz sizin kadar insafsız değiliz ne de olsa.
Ben sana demiştim kanka hemen affederler diye.
Aa!